Talha getiriyorum. Hazır mısın? Bak. Evet. Yaşasın. Bak.
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu keçeli kalem.
Bu
Keçeli kalem. Bu da, bu ne?
ne ne bu?
Ne bu, bunun adı ne?
Eğiticam.
Evet, örümcek adam. Başlayalım mı?
Evet.
Evet, hadi başlıyoruz.
Aa! Bu siyah.
Evet.
Buna, buna.
Evet. Hadi bakalım.
O açılmıyor.
Açılmıyor mu? Nasıl açılmıyor?
Hadi açılıyor.
Hadi açalım artık. Önce sayfamızı açalım. Hemen bakalım. Buraya yapalım mı?
Ah, hadi.
Ay çok güzelmiş. Talha'nın kalemlerine bakın.
He.
Çok güzel değil mi?
La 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 la.
Şimdi başlıyoruz.
Ay.
Kalemleri çekelim böyle.
Hayır.
Evet, önüne koyalım.
Eee.
Açalım mı?
Açılmıyor.
Hadi başlıyoruz.
Bu mavi.
Buraya takıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Hadi beni çiz.
Ne? Çocuğu. Buna.
Turuncu, evet. Ay, oluyor.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Hemen yardımcı olalım Talha Bey'e. Hemen şöyle açıyoruz.
Aa, çocuğu.
Bunu da arkasına takalım.
Çocuğu mu?
Evet.
Çocuğu. Bakın şuraya var.
Evet.
Oh. Ay.
Oo, sarı var.
Ah, mor.
Mor, evet. Hadi şimdi morla boyayalım.
Bu.
Onu da açalım.
Bu mu?
Evet. Hmm. Evet.
Boyayalım.
Bakalım ne varmış.
Bakalım orada ne varmış?
Ma, macera.
Kahverengi mi?
Hayır.
Kahverengi.
Kararlı.
Evet, hemen açalım. Talha Bey buyurun.
Bu.
Evet. Aa, kahverengiymiş.
Bu. Yeşil.
Evet.
Yeşil.
Bu da yeşille boyayalım birazcık.
Yeşil.
Evet, önce bugün renkli kalemlerle çizimler yapıyoruz önce.
Yeşil.
Çünkü biraz eline kalem alışması için,
Kama devam.
kalemle pratik yapması için.
Buna, buna.
Evet, şimdi hangi rengi seçelim?
Hmm. Hmm.
Hı.
Hmm.
Hangi rengi seçelim?
Hmm. Bu.
O hangi renk?
Bu.
Hangi renk?
Bu.
Gri. Gri.
Ben.
Talha, bu gri.
Bu iyi.
Gri. <laughs> Evet, şimdi gri rengi açabiliriz. Açıyorum. Açıyorum. Açayım mı?
Evet.
Hemen açalım.
Aa.
Aa, hadi bakalım.
Bu.
Gri. Evet. Hemen kapatalım ama, tamam mı? Böyle kapatıyoruz. Neden hemen kapatıyoruz? Çünkü kuruyor. Çünkü bu keçeli kalem biraz ıslaktır.
Hı. Bunu.
Islak bir boyadır. O yüzden kurumasın diye hemen kapatıyoruz.
Buna, buna.
Hı. Evet, gri boyamızı da kapatalım. Evet.
Bu.
Hı hı.
Bu. İki, üç, dört, ha, ha, hu, hı. İki, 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 iki.
Hı hı. Çok güzel oldu. Teşekkürler.
Bu yeşil.
Evet.
Bu bu iyi. Bu.
Bu? Bu?
Hangisi?
Bu hangi renk?
Hangisini istiyor?
Hangisini istiyorsun?
Hmm.
Hmm.
Bu.
O hangi renk?
Hmm.
Aa, siyah mı?
Siyah.
Tamam, siyahla boyayalım o zaman.
Siyah.
Evet.
İse. Yüzünden.
Hı hı.
Siyah.
Şimdi siyahla boyayalım. Açalım.
Siyah değil.
Evet, açalım siyah boyayı.
Ay, siyah da da.
Evet. <laughs> Evet, siyah. <laughs> Aa, siyah boyayı gördün mü? Güzel mi? Güzel.
Şimdi hangisiyle boyayalım? Düşünelim. Hı hı. Hemen kapatalım çünkü kapatmamız gerekiyor.
Yeşil.
Islak bir boya olduğu için kurumasın diye kapatıyoruz.
Ah yeşil.
Evet, yeşil. Yeşili açıyoruz.
Ah.
Açayım mı?
Açayım.
Açalım mı?
Evet.
Açıyorum.
Açayım.
Bir.
İki.
Üç. Açıyorum.
Ay.
Açtım. Yeşil. Hadi bakalım yeşile boyayalım.
Lila yeşil.
Evet.
Lila yeşil dedi.
Yeşille çimen yapalım.
Mavi de var.
Mavi mi?
Bu. Bu.
Hı hı.
Ha. Ana.
Ama yeşili kapatmadık. Yeşili de kapa- kapatalım değil mi?
Bu mu bu mu bu mu.
Yeşili kapatalım.
Bu mu bu mu.
Bir. Kapatalım önce. Bir, iki, üç. Kapattık. Şimdi hangisini seçiyorsun? Hangisi?
Bu.
Çabuk söyle.
Bu. Bu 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 bu.
Evet.
Bu mor.
Hı. Mor mu olsun?
Yes.
Yes. <laughs> Hadi bakalım. Evet, açıyorum.
Açın.
Açıyorum.
Açın.
Emin misin?
Açın.
Evet. <laughs> Açalım mı?
Açın.
Açalım.
Açın.
Evet, açıyorum. Bir, iki.
İçine var.
İçinde ne var? Evet. Ne var bunun içinde? Bakalım ne varmış. <gasps> Evet. Hadi bakalım. Evet. Oo. Mor boya varmış içinde.
Bu. Bu. Bu mavi.
Evet, mavi mi açalım?
Evet.
Tamam. Evet, açıyorum hemen.
Ah.
Ama önce bunu mor boyayı kapatalım. Kapatıyorum. Evet.
Evet.
Evet. Şimdi buraya koyalım. Kaybolmasın. Değil mi? Kaybolmasın değil mi anneciğim?
Mavi.
Şimdi maviyi açalım.
Mavi açayım.
Evet. Bir. İki.
Şey. Bir.
Üç. Açıyorum.
Mavi.
Evet, mavi.
Ah, mavi.
Oo, maviyle boyuyorsun. Çok bastırma ama, tamam mı?
Ha.
Bastırma çok. Hafif yap. Evet.
Evet.
Tebrik ederim anneciğim.
Hmm. Hmm.
Hı hı. Aferin benim güzel oğluma.
Hmm. Hmm.
Hı hı. Çok güzel boyuyorsun. Oo, daire içine mi aldın?
Hmm.
Aferin sana oğlum.
Hmm.
Bakın Talha daire içine aldı boyadıklarını.
Ah, kolay.
Bravo, tebrikler.
Le, le.
Evet. Oo,
Bye.
helal olsun sana. Bravo. Hadi maviyi de kapatalım ama. Maviyi de kapatalım. Bırak, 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 bırak. Şimdi maviyi kapatıyoruz. Evet. Çünkü neden?
Bu siyah.
Kuru, kurumasın diye yani. Siyah mı?
Yes.
Siyah mı istiyorsun?
Yes.
Öyle olmaz. Kırarsın bak. Böyle çekeceğiz bak. Bir.
Açıyorum.
Turuncu, evet. Önce siyah açalım mı?
Açayım.
Bir, iki, üç.
Ee, Ahmet
Açtım. E şimdi oldu bak. Ne güzel açtın turuncuyu. Aynı anda yapıyor. Evet. <laughs> Bravo. Bravo Talha Bey.
Mami. Love. Ah. Yes.
Yes. <laughs>
Bu hangisini istiyor?
Hangisini istiyorsun?
Ah, ah.
Pembe ama turuncuyu kapatalım. Turuncuyu kapatalım. Evet. bir, iki, üç kapattık. Buraya koyduk. Siyahı da kapatalım. bir, iki, üç kapatıyoruz.
Siyah.
Kapattık. Evet. Şimdi hangisini istiyorsun?
Hmm, bu.
Hmm. Bu ne?
Bir, bir, iki, üç.
Bu ne?
Bir, iki, üç.
Ah, açtın mı? Aferin benim oğluma. Talha gördüğünüz gibi kendisi çıkarıyor kapağını. Evet. Şimdi pembeyle boyuyor. Hı hı.
Bu kırmızı.
Hı hı, boyayalım iyice. Evet, sarı boyayla boyuyoruz. Yeşille boyayalım. Bir, iki, üç, başladı. <laughs> Talha'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Bu ne?
Bay bay.
Baba.
Görüşürüz.